Emel'in aşk hayatında uzun zamandır yaprak kımıldamıyordu. Ve aşksız Emel susuz nehir gibiydi. Tam da ümitsizliğe kapıldığı anda kader onun karşısına Kudret'i çıkardı. Gerçekten olabilir miydi? Neden olmasındı? Kudret yakışıklı, genç, üstelik de duldu. Ve onu Zeliş'in elinden almak apayrı bir zevk olacaktı.
Yiğit, maç mı yapıyorsun teyzem sen? Ay, kurban olurum bir tanem. Ay ilahi Kudret, sen de çocuğu eğleyeceğim diye vallahi kanter içinde kalmışsın ha.
Ya yok canım. Baktım çocuk tek başına oynuyor sokakta. Ben de evde boş boş oturuyorum. Dedim ineyim aşağı birlikte oynayalım.
Ay ne iyi yaptın. <laughs> Benim de bir arkadaşın nikahı vardı. Ee, dönüşte biraz alışveriş yapayım dedim. Yemek için. Bana bak, akşama sen de gelsene bana. Ha? Şöyle bir sofra donatayım güzelce. Sen benim yeğeni bunca saat eylemişsin. Eh, ben de sana bir tabak yemek vereyim. Teşekkür babında yani.
Ya, teşekküre ne gerek var canım. Sonuçta ben de eğlendim değil mi? Yalnız bal gibi yeğenin var ha. Allah bağışlasın.
Ee, kime çekmiş? Baldan da tatlı. <laughs> Eh, siz madem bu kadar sevdiniz birbirinizi, ben bir maç daha ayarlayayım size ha?
Vallahi bana uyar. Yalnız o zamana kadar sol ayağını çalıştır. Yoksa acımam çakarım golleri ha.
Tamam Kudret abi.
Aslanım benim be. Hadi ben kaçtım. Görüşürüz.
Hadi bakalım al topunu. Yürü. Yiğit, bana bak. Siz Kudret abinle maç yaptınız ya. Siz maç yaparken Kudret abin sana benim hakkımda bir şeyler söyledi mi hiç evladım?
Söylemedi.
Oğlum savsaklama teyzeni, doğru düzgün cevap ver. Hiç mi bir şey demedi? Yani teyzen şöyle kadın, böyle kadın. Hiçbir şey demedi mi?
Demedi.
Allah Allah ya.
Teyze bu nereye takılıyor?
Oğlum ben ne bileyim, uçak mühendisi miyim ben? Allah Allah ya. Yiğit bana bak. Bırak bunları. Bırak. Gel buraya. Kudret abini arayacağız. Sana maket uçağını yaparken yardım edecek, tamam mı? Kadir, Kerim. Heh, Kudret. Çık. Sen konuşacaksın. De ki e, Kudret abi ben maket uçak yapıyorum ama yardıma ihtiyaç var. Bana yardım et diyeceksin.
Merhaba Kudret abi, ben Yiğit. Benim bir tane maket uçağım var da kanadını takamadım. Bana biraz yardım edebilir misin?
Yarın gelirim diyor. Olmaz. De ki e, bu benim okul ödevim. Yarına yetişmesi lazım. Yoksa kırık not alırım de.
Ya Kudret abi bu benim okul ödevim. Yani yetiştiremezsem kırık not alırım de.
Oğlum de demesene. Yarabbim. Demesene.
Teyzem mi?
Ben burada yokum. Şey, e, mutfaktayım, yemek yapıyorum.
Teyzem mutfakta yemek yapıyor.
Lütfen de lütfen.
Lütfen bu uçağın bitmesi lazım.
Ağla evladım, ağla, ağla. Bayağı ağla yani.
Tamam, görüşürüz. Hadi gel Kudret abi. Bir iki saate gelirim diyor.
Aferin lan, çak.
Vallahi süper oldu ha. Senin ellerinde yatkınmış böyle işlere.
Büyüyünce pilot olacağım.
En kralından olursun vallahi.
Yiğit, hadi canım senin yatma vaktin geldi.
Ama ben daha uçakla oynayacağım.
Ama evladım ben saatlerdir bekliyorum bak. Yani şey diyorum, yatma vakti, saatler geçti ya. Günler çuvala mı girdi evladım? Yat, sonra oynarsın. Hadi.
Ya ama...
Ben onu ikna ederim. Kudret uçak seni odana götürsün mü ha? Hadi atla o zaman. Atla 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 atla. Kalkışa geçiyoruz ya.
Herife bak be. Kalkışa geçiyoruz.
Tamamdır. Pijamalarını da giydirdim. Üzerini de örttüm. Beş dakikaya kalmaz uyur.
Aferin sana. Çok iyi yaptın.
İyi, hadi ben de kaçtım. İyi akşamlar.
Aa, nereye gidiyorsun Kudret? Ayıp.
Ya geç oldu be kızım. Başka zaman artık ha.
Aa! Bak, iki dakika bakayım dedim. Paramparça oldu ya. Hay Allah. Sabah çocuk bunu görürse çok üzülür gerçekten. Sen bunu baştan yap.
Tamam, merak etme, hallederim ben.
Ay kusura bakma. Geç şöyle. Rahat rahat yap. Otur.
Ulan şimdi hepsini baştan yap ya. Emel, ışığı niye kapattın kızım ya? Maketi göremiyorum. Açsana.
İyi.
Kudret.
Efendim?
Diyorum ki ev biraz soğuk mu oldu acaba?
Bilmem. Kombiyi biraz daha aç istersen ha.
Kudret. Adınla müsemmasın. Ellerinde tıpkı ismin gibi. Çok kudretli.
Şey, <laughs> biraz müsaade edersen şunu halledeyim ha.
Başlayacağım oyuncağından. Bütün gece bu oyuncakla oyuncak halimiz yok herhalde.
Ya ne yapacaktık?
Kudurt beni Kudret. Bak sen çok yakışıklısın. Ben de çok güzelim. Sen bekarsın. Ben de bekarım. Çok sert bir çift olabiliriz.
Ya saçmalama Emel. Komşuyuz biz.
Allah Allah canım. Komşuysak iki dakikada kardeş olmadık ya. Yani diyorum ki bence sen de benden hoşlanıyorsun. Hı? Hoşlanmasan gecenin bu saatinde salonumun tam ortasında ne işin var?
Emel. Ya senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ya sen kimsin ki ben senden hoşlanayım? Yani ben buraya Yiğit'in uçağını yapmaya geldim. Çocuk arayınca... Bir dakika, bir dakika. Sen arattırdın Yiğit'i değil mi? Ulan el kadar çocuğu da kötü emellerine alet ettin ya, helal olsun sana be. Vallahi senden bile beklemezdim ben bunu.
Hemen çık git evimden.
Vallahi ben de kalıcı değilim zaten.
Sana hemen evimden çık git dedim. El kadar çocuğu emellerime alet ediyorum ha? Terbiyesiz. Ayrıca sen az önce ne dediğinin farkında mısın? Ne demek sen kimsin ya? Esas sen kimsin? Hemen çık git evimden. Avazım çıktığı kadar bağırıp bütün apartmanı buraya toplamadan çık git! Defol!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.